Lionel Messi'nin en güzel 5 golünü izlediniz mi? Daha fazlası için hesabımızı takip etmeyi unutmayın. 5. sırada neredeyse tüm Atletik Bilbao defansına çalımladığı bu gol var. 4. sırada ise Arjantin formasıyla attığı muhteşem aşırtma gol yer alıyor. 3. sırada Real Madrid defansını ipe dizdiği bu enfes gol bulunuyor. Maradona golü kopyası olan bu unutulmaz gol 2. sırada. Listemizin ilk sırasında Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester United ağlarına gönderdiği bu unutulmaz kafa golü var. Messi'nin en iyi golü sizce hangisi? Yorum yaparak bizlerle paylaşabilirsiniz.